Merhaba araç ve teknoloji severler. Bugün çok ilginç yeni bir konuyla beraberiz. Uzun zamandır 4-5 yıldır aklımda olan bir upgrade çalışması vardı aracın göstergesiyle ilgili ama malum işte bu Covid falan girdi aralara, bir türlü yapamadık falan derken bugünlerde internette gezinirken bir tane RS model göstergesi ne denk geldim ve hemen satın aldım. Şimdi nasıl bir RS göstergesi bunu anlatayım. Orijinal bir ürün. Fransız, Renault, Megane ve Fluence araçlarla uyumlu. Bu göstergenin birçok versiyonu var. Bunun bir sonraki modellerinde şu ortası dijital olanları var. Onu da alabilirdik ama onlar ciddi bir pahalı şu anda. Bense RS olan versiyonunu tercih ettim. Kırmızı. Bir de böyle birkaç tane kalmış bu üründen. İyi bir fiyata bulunca hemen aldım. Benim göstergenin aynısı aslında ama şöyle arkadan da gösterecek olursak şöyle soketi falan. Bunun tanıtım işlemi yapılacak tabi. Adaptasyon denilen bir mevzu var. Şimdi burada tabi mil olarak şey yapmışlar. Fransız olduğu için ama aslında kırmızı olarak kilometre olarak da var. 150'de kadran neden bitiyor? Normalde bakın şimdi kırmızı olarak baktığımız zaman şöyle bir fokuslama yapayım ben. Bakın kadran 270'te bitiyor. Yani bu 150 mil 270'e denk geliyor. Burada 70 dediği 110'a denk geliyor. 50 dediği 80'e denk geliyor. Tabi bu bizi biraz zorlayacak mı bilmiyorum ama olsun. Problem değil. Bu riski göze alıp şey yaptık. Burada da diğer hız limitörü, benzin göstergesi vesaire. Bakalım adapte edebilecek miyiz? Bunun bir adaptasyonu yapan bir ustamız var. Ona gösterip teyidini aldıktan sonra aldım. Buradaki olay Megane şasenin üzerine yarış arabası yapıyor Renault. <clears throat> Megane 3'ün Type R'ı var. Megane 4'ün Type R'ı var. Type R serisi diye geçiyor. Bunun da kulübünün adı Renault Sport. Bir ekibi var. Nürnberg gibi birçok yerde derece yapmışlığı falan filan da var. Bu araçlar şu anda çok pahalı ama biz bunu modifiye ile, bakın burada Hız kesici 6'da bitiyor. Normalde 7 kademeli falan. Vesaire. Bakacağız. Olacak mı? Olmayacak mı? En azından bize bir hızlı bir, yani aracı sürerken daha farklı bir haz vereceğini düşünüyoruz. Montajı bittikten sonra da kullanım adaptasyondan sonraki video ile de görüşmek üzere diyorum. Şu anda sadece parça incelemesi videosu olarak kalsın bu. Kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Esen kalın.